Herkese merhaba. Bu videoda Google Klavyede tuşları nasıl büyütebileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için klavyeyi açıyoruz. Klavye açıldıktan sonra üst taraftaki şeritte en solda bulunan butona dokunuyoruz. Daha sonra yeniden boyutlandır seçeneğini seçiyoruz. Klavye tuşlarının boyutunu büyütmek için üst taraftaki çubuğu tutup yukarı kaydırıyoruz. Büyüklük istediğimiz seviyeye geldiğinde bitti butonuna dokunuyoruz. Bu sayede klavye boyutunu büyütmüş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.